Tren gidiyor. Çuf çuf çuf. Çuf çuf çuf. Eymen vagonu. Tuana vagonu. Bilge vagonu. Çuf çuf çuf. Çuf çuf çuf. <laughs>
Nereye gidiyoruz?
E dönüp duruyorsunuz. Bu nasıl tren? Heh, tren başka yerlere gidiyor. Çuf çuf çuf. Çuf çuf çuf.
Buraya oynayalım.
Hadi bakalım tren oyunu oynamaya indim. Ne Sen çekici misin?
Ben bunu alıyorum. Evet.
Ne o, vinç mi?
Vinç, evet.
Sen vinçsin.
Arabaları kaydırmak.
Öyle mi? Puzzle mı yapsak acaba? Ne dersiniz? Oo, Ahmet Bilge arabasına bindi. İnanmıyorum. Burada bir kepçe var. Ahmet Bilge, bu kepçeye bin bakayım nasıl gidiyor. Eymen sen biner misin? Neden ağladın? Aa, ablası yakaladı. Anneciğim bu kepçeyi kullansana. Çok güzelmiş. Wow, burada da bir çöp arabası kocaman. Dit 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 dit. Dit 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 dit.
Oynuyor mu?
Dit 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 dit.
Sağ taraf, duyamıyorum sizi.
Selam çocuklar. Bakın Ahmet Bilge ile İsmet Eymen resim yapıyor. Aa, resim kağıdı uçtu, bakar mısın? Tut, tut oğlum bunu, tut. Heh, evet, biri kedi yapıyor, biri de sincap. Çok güzelmiş. Hop hop, zıpla zıpla zıpla. Zıpla zıpla zıpla. Yeter mi? Biraz daha zıplayın ya. Spiderman. Hadi zıpla.
Hayır, ben Spiderman giymedim.
Giydin, üstünde Spiderman var. Görmedin mi? Zıpla zıpla zıpla. Ha evet, bu da kot ceket. <laughs> Yeter mi? Hadi gel. Ahmet Bilge geliyor. Oley! Nerede nerede nerede? Buradaymış. <laughs> Hoş geldin. Eymen nerede? İsmet, Eymen. Aşağı kay. Hop. Nerede nerede? C e, sana sürpriz yaptık. <laughs> Ay çok güzel kaydınız. <laughs> Hadi gelin bir daha.
Bakalım ne yapalım? Tatlı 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 yiyelim. Tatlı tatlı
Tatlı tatlı
Şimdi elma alacağız. Pazara gidelim, bir elma alalım. Pazara gidip siz de
Yapalım.
katır kutur. Katır kutur yiyelim.
Katır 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 yiyelim.
Katır kutur katır kutur yiyelim.
Katır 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 yiyelim.
Şimdi ne alalım? Siz seçin.